Bugün rüyada ölmüş anneye sarılmanın detaylı bir şekilde rüyadaki dilini, anlamını ve tabii ki bilinçaltımızda nasıl cevap bulduğuna birlikte bakacağız. Evet, bazı rüyalar vardır değil mi? Uyandığınızda kalbinizin bir yerinde ağırlık bırakır. Gözünüzü açarsınız ama rüya bitmemiş gibidir. İçinde hem bir huzur hem de tarif edemediğin bir sızı kalır. Rüyada ölmüş annesine sarıldığını görmek de işte tam olarak böyle bir rüyadır. Bu rüya gördüm ve bitti denilecek bir rüya değildir. Çünkü anne figürü rüyalarda yalnızca bir insanı değil, güveni, kökü, korunmayı, şefkati ve hayatta tutunduğun en derin bağı temsil eder. Bu yüzden bu rüyayı anlamak için yüzeyde kalamayız. Birlikte rüyanın kalbine doğru inmeye çalışalım mı? Evet, rüyada ölmüş annene sarıldığını görmek aslında evet ilk başta büyük bir özlem gibi algılanır. Evet, çoğu zaman da bu rüyanın temelinde tabii ki özlem vardır. Ama bu özlem sadece anneye değildir. Hayatta kendini en güvende hissettiğin döneme, en korunduğun zamana ve belki de artık çok yalnız hissettiğin bir noktaya duyulan özlemin ta kendisidir. Bu rüyayı gören kişiler genellikle hayatlarının aslında zor bir dönemlerinden geçiyordur. Bir karar aşamasındadır, yük taşıyordur ya da ne bileyim dışarıdan güçlü görünse bile iç dünyasında birinin beni tutmasına ihtiyacım var dediği duygusunu bastırıyor demektir. İşte tam da bu noktada bilinçaltın devreye giriyor ve sana en tanıdık, en güvenli kucağı gösteriyor. Yani annenin kucağını. Şimdi buraya kadar olan kısımda şöyle genel bir yorum yapmaya çalıştım. Şimdi biraz daha detaylandıralım. Mesela rüyada annenize sarılırken hissettikleriniz rüyanın anahtar noktalarından biri olacaktır elbette. Evet, rüyada sarıldığında içini büyük bir huzur kaplıyorsa bu rüya sana şunu söylüyor demektir. Hayatta yalnız değilsin. Evet, rüyada ölmüş anneye sarılmak zorlandığın bir süreçte görünmeyen bir destek, bir koruyucu enerjisi seninle demektir. Yani bu rüya özellikle son zamanlarda kendini çok yoğun hisseden kişilerde aslında görülür. Özetle de söylemek gerekirse sürekli güçlü durmak zorunda kalan, kimseye yük olmak istemeyen ama içten içe de artık dayanamıyorum diyen insanların rüyasıdır bu, biliyor musunuz? Annenin sana sarılması artık biraz dur, kendini toparla mesajıdır. Bilinçaltın sana şefkatle yaklaşman gerektiğini hatırlatır bu rüyayla. Evet, rüyada ölmüş anneye sarılırken tabii ki her zaman mutlu olmayız değil mi? Bazen de bu sarılma sırasında bir ağlama görülür, gözyaşı dökülür. İşte bu durum bastırılmış duyguların dışarı çıkma şeklidir. Günlük hayatta da kendine bile itiraf edemediğin acılar işte bu rüyada maalesef böyle ortaya dökülür. İşte bu ağlama aslında bir zayıflık olarak algılanmamalı rüya dilinde. Tam tersine bir boşalmadır. Rüya artık içindekileri tutma der. Yüklerini hafiflet. Çünkü bu yükle daha fazla devam edemezsin.
Özellikle annesini kaybettikten sonra güçlü durmak zorunda kalan kişiler bu rüyayı oldukça sık görür. Çünkü yas bazen yaşanamaz, ertelenir değil mi? Ve ertelenen yas da işte rüyada kendini bu şekilde gösterir. Oldu ya rüyada ölmüş annenizin size sımsıkı sarılmasını gördünüz. İşte bu rüya aslında çok bambaşka ve çok özel bir anlam taşır. Bu korunma ihtiyacının aslında zirve yaptığı bir dönemi gösterir. Hayatında seni korkutan bir gelişme vardır ve gelecekle ilgili endişelerin artmış olabilir. Ya da ne bileyim içten içe yanlış bir yoldayım hissine kapılmış olabilirsin. İşte annenin sıkı sıkıya sana sarılması bilinçaltının sana verdiği aslında çok güzel bir güvencedir. Yani ne der bilinçaltın bu rüyayla sana? Yalnız değilsin, düşündüğünde tutan bir bağın var demektir. Evet, bu rüyalar çoğu zaman kişiyi tabii ki sakinleştirir. Uyanınca içi garip bir rahatlama hissiyle dolar. İşte bu rüyanın şifa taşıdığını gösteren belki de en güzel kısmı burasıdır. Eğer rüyada annen sessizce sana sarıldıysa ama konuşmuyorsa, genelde hep öyle olur değil mi? Rüyalarımızı anlatırken böyle deriz. Evet, ölmüş biriyle hiç konuşmayız. Tam tersine böyle uzaktan bakar bize deriz. İşte bu durum aslında çok değişik anlamlar barındırıyor. Sessizlik burada bir eksiklik olarak algılanmamalı, bir derinliktir. Bazen söylenecek söz kalmaz, sadece varlık yeterlidir. İşte bu rüya senin kendi iç sesini duymaya başlaman gerektiğini anlatır. Başkalarının ne dediğinden çok aslında senin ne hissettiğin önemlidir burada. Annenin sessizliği cevaplar zaten senin içinde mesajıdır. Rüyada annene sarılıp onu bırakmak istemediğini de görmüş olabilirsin. Bu da bir tutunma halini anlatır. Yani geçmişte fazla takılı kalmanın aslında işaretidir bu. Hayatında ilerlemen gereken bir konu vardır ama sen içsel anlamda buna bir türlü hazır değilsindir. İşte bu rüya seni suçlamaz, sadece şunu hatırlatır. Her tutunduğun şey seni korumaz, bazen ilerlemeni engeller. İşte anne figürü burada bir durak gibidir. Olur mu? Böyle düşünün. Yani biraz dinlen ama burada da kalma der. Evet, bazı rüyalarda da anneye sarıldıktan sonra onun yavaş yavaş uzaklaştığını da görürüz değil mi? İşte bu da aslında kabullenişin başladığının en net göstergesidir. Yani artık yalnız başına ayakta durabilecek güce sahip olduğunun işaretidir. Bu rüyayı gören kişiler genellikle bir dönemi kapatmaya yakındır. Acı hala evet vardır ama artık yönetilebilir hale gelmiştir der bu rüya. Biliyorsunuz ben her zaman rüyaları yorumlarken bilinçaltımızın bize ne gibi mesajlar verdiği kısmıyla ilgileniyorum ve bu şekilde yorumluyorum. Rüyada ölmüş annene sarılmak çoğu zaman spiritüel olarak da yorumlanır. Yani bu rüya kişinin korunma enerjisinin aktif olduğunu, sezgilerinin güçlendiğini ve içsel rehberliğine daha açık hale geldiğini gösterir. Özellikle bu rüyayı sık gören kişilerde sezgisel farkındalık aslında artmış demektir.
Rüyalar daha net olmaya başlamış demektir ve iç ses daha yüksek konuşuyor demektir. İşte bu yüzden bu rüyadan sonra gelen işaretlere de dikkat etmek oldukça önemlidir. Evet, genelde rüyada ölmüş anneye sarıldığını görmek çoğunlukla hayra yorulan rüyalar kısmındadır, değil mi? Yani halk arasında da genel tabir aslında bu yöndedir. Eski inanışlara göre de anne rüyada göçse bile evladını asla bırakmaz. Yani rüyada ona sarılmak, korunduğuna, dua aldığına ve manevi bir destek aldığına da işaret eder. İşte bu rüya kişinin içinin aslında çok daraldığı, kendini çaresiz hissettiği zamanlarda görülürse ferahlık yakındır şeklinde yorumlanır. Yani rüya bir uyarıdan çok teselli taşır bu kısımda. Bazı yorumlara göre de rüyada ölmüş anneye sarılan kişi annesinin hayır duasını almıştır. Bu da kişinin attığı adımlarda yanlış yoldan korunacağı, büyük bir zarardan döneceği anlamına da gelir. Bu rüya ile ilgili yaygın bir inanış da şöyledir. Bu rüyayı gören kişinin annesiyle ilgili içinde kalan bir duygu vardır. Söylenmemiş sözler ya da yarım kalmış vedalar. Bu rüya bu bağın kopmadığını ve sevginin hala canlı olduğunu da gösterir. Bu rüya korkulacak bir rüya elbette değildir. Aksine rüya sahibine rahatlama, huzur ve manevi güç vermektedir. Rüyada ölmüş annesine sarılan kişi aslında kendi ruhuna da sarılıyordur, değil mi? Kendi kırılgan yanını görüyordur ve belki de ilk kez kendisine izin veriyordur. Kim bilir? Eğer sen de bu rüyayı gördüysen kendine lütfen şu soruyu sor. Ben şu anda neye tutunmak istiyorum? Eğer cevap oradaysa rüya zaten görevini yapmış demektir. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda yeni konularda yeni rüyaların dilini çözmeye devam edeceğiz elbette. Sizleri de bu güzel yolculukta yanımda görmek istiyorum. Rüyalarınız bol olsun efendim. Hoşça kalın.